Evet, merhaba. Arkadaşlar, bugün şöyle bir video çekmeye karar verdim. Daha doğrusu ben karar vermedim. Şöyle bir şey yapmıştım. Bir yorum yazdı. Dedi ki arkadaşların kanallarını inceledim çek. Daha doğrusu bir dedim arkadaşım direkt yazmış. Yani bugün işte arkadaşlarımın kanallarını inceleyeceğiz. O yüzden ilk yazan arkadaşım Fizik Bal'ın kanalını inceleyelim. Bu Fizik Bal. Bu arada Fizik Bal adı Kıvanç. Bakalım. En son bir tane video atmış. Bir bakalım. Bir kameramı çekeyim görün. Bakalım. Böyle bir video yapmış. Güzel. Beğendim. En son attığı shorts videoya bakalım. Yani sanırım hep Country Balls'la ilgili video yapıyor. Bak bu videosu çok güzel arkadaşlar.
Saymadım köyden göçeli, mevsimler geldi geçti.
Ama gözükmüyor ya. Yapamamış bunu. Arkadaşlar ben Kıvanç arkadaşımın YouTube kanalına 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Bence güzel. Ama hiç benim gibi kendi seslerini kullanmıyorlar ya. Bence kullansalar güzel olur. Neyse, şimdi bir diğer en yakın arkadaşım Utku'nun kanalına bakıyoruz. Evet arkadaşlar, Utku'nun kanalı. Oo, en son soru cevap yapmıştı.
Merhaba arkadaşlar, bugün soru. O yüzden
Ben bunu izlemiştim. Utku'nun kanalını seviyorum. Ama o da dediğim gibi kendi sesini kullanmıyor. Ama aslında biraz da doğru yani. Animasyon yapıyor. Animasyon yaparken ben bir kere animasyon yapmıştım. Tamam, kendi sesimi kullanayım dedim. Çok kötü oldu. Arkadaşlar bu arada ben animasyon yapayım mı? Yapabilirim bu arada. Yapıyorum da hiç YouTube'a atmıyorum. Utku'nun Shorts videosundan birinciye bir bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu atmamın iki nedeni var.
Ay, en son attı.
Birincisi kanalı kurdum. Gelmek isterseniz yorumlardaki basın. İkinci neden soru cevap yapacağım, sorularınızı yazarsanız sevinirim. Bay bay.
Soru cevap yapacağını söylüyor. Bir de son Shorts videosuna bakalım. Ay, ilk Shorts videosu.
Arklarım ve profilleri.
Fizik Bal.
Aa, bizim Ya bu benim şey profilim arkadaşlar.
Çay Stars 23.
TikTok.
Arklarım ve profilleri. Arklarım ve profilleri.
Utku'nun yan hesabı vardı bir tane. Utku Bal mıydı neydi?
Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu atmamın iki nedeni var. Birincisi kanalı kurdum. Gelmek isterseniz yorumlardaki basın. İkinci neden soru cevap yapacağım sorularınızı.
Bulabilsem bir de.
Arklarım ve profilleri.
Utku Balls. Utku Balls. Bu arada Utku'nun kanalına 10 üzerinden 9. Yine aynı. Çünkü ikisi de güzel videolar çekiyor yani.
Arklarım ve profilleri.
Bir dakika ya, Kıvanç'ın videosunda vardı.
Arklarım ve Arklarım.
Aa, Utku takıldı.
Arklarım.
Hı. Şuradan. Bir dakika. Utku turuncu koyunu da koymuş buraya. Normalde koymamıştı, şimdi koymuş. Yeah. Hemen fizik bol. Fizik bol. Burada neydi Utku'nun adı? Lokum bal mı? Ne alaka? Kıvanç buraya lokum bal diye biri koymuş. Aa, Utku'nun Utku Bal şeyini bulamıyorum arkadaşlar. Niye bulamıyorum? Dün kendi hesabında yazıyor mu? Yazmıyor. Neyse arkadaşlar, Utku'nun TikTok hesabına geçiyoruz şimdi. TikTok şifre koydum nedense. İçimden geldi. Bu Utku'nun TikTok hesabı. Hemen bakıyoruz. Utku bu hesabı kaybettim ya. Bana nedense öyle geldi. Bakalım en son bunu at. Aa, bu hesabı Utku kaybetmişti. Ama yine de bakalım. Bakın burada bir dakika. Nerede?
Merhaba arkadaşlar, bugün en iyi
Yok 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 yok. Nerede o ya arkadaşlar? Bir tane kostüm fikri yapmıştı. Orada ben de vardım. Yok. Diğer hesabını atmış sanırım. Utku BS 2'de olabilir mi? Belki de Utku BS 2'dedir. Yo, yokmuş. Bir de Utku'nun Instagram hesabına bakalım. Utku'nun ne kadar çok platformda hesabı varmış. Ben nedense buna da böyle şuraya koydum. Canım. Öyle istedi. Sonra Utku. Heh, burada. Arkadaşlar burada Utku turuncu koyun. Ay ne turuncusu? Pembe koyun. Neden? Ben de bilmiyorum. Hiçbir şey paylaşmamış. Ama sanırım tek konuştuğu kişi benim. İkinci sezon geliyor. Arkadaşlar burada spoiler var. Ben biliyorum. Ama söylemeyeceğim. Bu videoya 50 like gelirse söylerim. 50 like. O yüzden arkadaşlar bu videoya 50 like atın ki spoiler gelsin. Utku'nun yeni atacağı video ile ilgili. Ama 50 like gelene kadar Utku o videoyu çıkarırsa bilmiyorum. O zaman bay bay. Hızlı kapatıyorum.